Arkadaşlar bakın Mahinur ne oynuyor? Kum oynuyor. Gel kızım, beraber ev yapalım. Gel Mahinur. Gel beraber ev yapalım kızım. Gel kızım. Kızım. Vay Mahinur'a bakın ya. Hep ışıkla oynap duruyor. Tamam gülüm, bir tanesine. Evet, bunda dursun. Tamam, gel buraya şimdi. Evet, gel. Gel şimdi buraya. Gel kızım. Otur bakayım. Otur. Şimdi kum oynayalım. Otur tatlım. Ev yapalım. Bakayım Mahinur ne yapmış. Bakayım ne yapmış kızım. Burada da kumlar var. Mahinur'un da oyuncakları. Gel kızım, ev yapalım. Otur burada. Hadi ev yapalım. Otur bakayım. Otur. Otur canım. Otur. Otur Mahinur. Otur. Ev yapalım. Bir bana bak da. Bana bak kızım. Otur, evini yap kızım. Otur. Mahinur, otur canım. Ev yapalım hadi. Güzel ev yapalım kızımla şimdi. Buna kum doldur Mahinur. Buna kum doldur. Çabuk. Çabuk kum doldur bunu. Doldur kızım. Oy küçücük. Gel kızım. Nerede buna kum dolduracak? Oynuyoruz Mahinur ev yapalım. Değil mi tatlım? Mahinur. Al doldur bunu tatlım. Al. Ev yapalım. Doldur canım. Doldur kızım. Al bakayım. Bir ev yap bakayım. Nasıl ev yapacak Mahinur, ev yapsın. Bir ev yap kızım. Gülüm. Mahinur. Bakayım ne yapıyorsun sen? Ev yapmadın mı sen daha Mahinur? Oy, ne yapıyor bana kızım, ne yapıyor? Oynuyor mu bana gülüm? Canım bana. <laughs> Kızım ne yapıyorsun?
Kur'an.
He, ne yapıyorsun?
Kur'an.
Kum mu?
Hı?
Kum.